Merhabalar, hoş geldiniz. Şöyle bir eşitsizlik soruları çözelim dedim. Onun için buradayız. Önce bir eşitsizliği kısaca hatırlayalım. Neydi? Küçük, büyük, küçük eşit, büyük eşit gibi sembollerle gösterilen denklemlerdi. Birinci dereceden eşitsizlikler vardı. Daha doğrusu birinci dereceden bir bilinmeyen. Mesela x eksi 5 küçük 0. Bir de daha çok üzerinde çalıştığımız ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemlerin eşitsizliği vardı. Yani x kare eksi 5x artı 6 büyük eşit 0. Burasını yapmak kolay. X küçük 5. Burada ise ikinci bir dereceden denklemin iki adet kökü olacağından tablo yapıyorduk. Tabloyu nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Çarpanlara ayırarak. Burayı çarpanlara ayırdığımda iki adet kök gelecek. Birinci kök burası eksi 3'e eksi 2 değil mi? Evet, birinci kök 2, ikinci kök 3. Daima tablo küçükten büyüğe doğru yapılır. 2'ye 3 yazdım. Her bir yuvarlak bir adet köküm ben burada demektir. Bakıyorum en yüksek derece terimin katsayısına pozitif, artı, eksi, artı. Yani denklem burada pozitif değer alıyor. Denklem buradan negatif değer alıyor. Denklem burada pozitif değer alıyor. Diyorum ki benden büyük eşit sıfır olanı istemiş. O zaman şuraları alacağım. Bir de ne diyorduk biz ya? Diyorduk ki çift katlı köklerde işaret değişmez. Çift katlı kök ne? Tam kare gibi ifadelerde. Tam karelerin hepsi zaten çift katlı köklerdir ama tam kare dışında belli başlı denklemlerde çift katlı kökleri sağlıyor. Yani bir adet kök varmış gibi gözüküyor ama aslında değil. Çakışık, üst üste yani. Zaten bizim yazdığımız her denklemin uzayda bir karşılığı olan bir grafik, bir doğru veya bir işte parabol veya bir eliptik düzlem veya bir helis eğrisi, bir eğri karşılığı var. İşte orada böyle üst üste geldiğini düşünün. Mesela bakalım x kare eksi 4x artı 4 büyük 0 için düşünüyorum. Şimdi bu nedir? Çarpanlara ayrıldığında x eksi 2'ye x eksi 2'dir. Bakın x eşittir 2 bir kök, x eşittir 2 diğer kök. Ne yapıyorum? 2'de 2 adet kök işareti koyuyorum. Ve diyorum ki tamam pozitiften aldım. Birinci köke çarptı, eksi oldu. Geldi eksi olduktan sonra ikinci köke çarptı, artı oldu. Buraya artı olarak geçti. İşte bu yüzden işaret değişmiyor. Çünkü artıdan eksiye çarpıyor. İkinci bir kök olarak yine aynısı olduğu için tekrar eksi artıya dönüyor. Mantığı buydu. Bir de daha ne vardı? İşte eşitsizlikler çözerken artıya, eksiye, toplama çıkartmakta pek bir problem yok ama artı eksiyle çarpma bölmede yön değiştirme muhabbeti vardı. Dikkat edin. Eşitsizliklerde isterseniz birinci denklemde birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler yani basit eşitsizlikler olsun. İsterseniz hiç fark etmez. İşte ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler yani klasik bildiğimiz eşitsizlik olsun. Arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapmamaya dikkat edin. Özellikle ÖABT öğrencileri. Şimdi eşitsizlikler ortak bir konu. ÖABT'nin ilk, ikinci veya üçüncü sorularından biri her sene kesin kes eşitsizlik oluyor. Bu yüzden bu videoyu ÖABT öğrencilerinin de izlemesini istiyorum. AYT öğrencilerinin de izlemesini istiyorum. ÖABT'de kesin kes asla içler dışlar çarpımı yapmayın. Bu kadar netim bu konuda. AYT'dekiler de yapmayın ya, siz de yapmayın. Çünkü neden? Çoğu soruda sağlıyor aslında ama ya o x değerimiz özellikle paydadaysa ya eksi bir ifadeyse ya ben denklemi 5 ile çarpıyorum zannediyorsam ama eksi 5 ile çarpıyorsam veya oradaki x ifadesi paydayı 0 yapan bir değerse orada pay durumunda. Ama içler dışlar çarpımı yaptım, paydaya geçti. Bir nevi paydayı 0 yapmış oldun sen. Bak bilmiyorsun ama işlemi devam ettiriyorsun ama bilmeyerek yapıyorsun. Fakat yapamazsın. İşte bu yüzden çok iyi bildiğiniz bir konuda soru kaybedersiniz.
Yapmamaya dikkat edin. Kısacası bu. <laughs> Özellikle ÖABT öğrencileri siz asla yapmayın. Şimdi buraya kadar öğrendik. Neydi? Sınır dahilse mesela köşeli parantez kullanıyordum. Sınır dahil değilse yay parantez kullanıyordum vesaire. Biz bunların çoğunu biliyoruz. Şimdi gelelim soru çözmeye. Yani sorularda nasıl ilerleyeceğiz? Karşımızdaki ilk soruyu ben OGM Materyal'in sitesinden aldım. Ben orada yayınlanan soruların hepsini sıkı takip ediyorum. Seviyorum. Çok güzel sorular yayınlıyorlar. Öğrencilerime de çözdürüyorum mutlaka. Hangi sınava girecekseniz girin. KPSS bile olur. Hiç fark etmez. Mutlaka ki OGM Materyal'deki soruları çözün arkadaşlar. Şimdi bakalım. Demiş ki eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdaki işaret tablosunda gösterilmiştir. İşaret tablosunu incelediğimde K çift katlı kök. Küçük eşit. Yeşille taranmış. Demek ki ikisi de negatif. Taralı bölge. Tamam. Şimdi çift katlı kökse ya tam karedir ya da hani bazen artı eksi farkları oluyor. Tam kare dışındaki bazı ifadeler de yine çift katlı kök olabiliyor. İkisinin ortak özelliği ne? Delta küçük sıfır mıdır? Delta büyük sıfır mıdır? Delta eşit sıfır mıdır? Hemen hatırlıyoruz. İkinci dereceden bir bilinmeyenli denklemin deltası vardı. Bu delta neydi? Ortadaki terimin karesinden, o katsayı tabii ki katsayının karesinden sağdaki ve soldaki terimlerin çarpımının 4 katının çıkartılmasıydı. Ben burada bir delta sayısı elde ediyordum. Ve bu delta sayısı sıfırdan büyükse iki farklı kök vardır diyordum. Sıfır eşitse tek kökmüş gibi gözüken, yani birbirine eşit olan köklerdir diyordum. Yani çift katlı kök diyordum. Sıfırdan küçükse ise reel bir kök yoktur. Kök iyili, karmaşık, komplekstir diyordum. Şimdi gelelim. Neredeyim? Çift katlı kökteyim. Neredeyim? Delta'dayım. Deltam ne? Eşit sıfır, bunu buldum. Devam ediyorum. Delta eşit sıfırsa. Hemen bakalım. M kareden m kare eksi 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 artı etti şurada. Tamam, 25 100. M kare eksi 100. Eşit sıfırdır. M buradan mutlak 10'dur. Dikkat edin. Artı 10 da olabilir. Eksi 10 da olabilir. Peki ilk olarak m'yi direkt 10 kabul edersem. M 10 olsun. Şimdi bakalım. Eksi x kare artı 10x eksi 25. Çarpanlarını ayıracağım. Eşit 0. Eksi x'e x, bu da 5 kere 5'tir büyük bir ihtimal. Şimdi şurasını eksi yaparsam, çarparsam 5x olur. Şurası da 5x 10x. Çok güzel. Çarpanlarını ayrıldı. Yani burası eksi x artı 5. Şurası da x eksi 5. Bakalım. X buradan 5. X buradan 5. Bakın çift katlı kök. Yani k 5. M eşittir 10 için k'sı 5'miş. Güzel. Şimdi geliyorum m eşittir eksi 10 olsun. Diğer ihtimalle. Eksi x kare bu kez eksi 10x eksi 25 eşittir 0. Şurası eksi x'e x olacak. 5'e 5 olacak. Eksi 10 vermesi lazım. Şuradan eksi 5 verdi. Şuradan da bir eksi 5 gelse hayat bayram olur. Eksi x eksi 5. X eksi 5. Şimdi buradan kök ne? Attım eksi karşı tarafa, x eşittir eksi 5. Buradan baktığımda şurası x artı 5 ya, yanlış yazmışım. Dikkat edin. Burada bir negatif bir işaret yok ki. O zaman x eşittir eksi 5. Yine ne oldu? Çift katlı kök oldu. Yani m eşittir eksi 10 içinde k ne? Eksi 5. Şimdi öncüllerime dönüyorum.
M eksi K farkı en çok 5 olur. M eksi K farkı en az 5 olur. Ondan 5 çıktı 5. Eksi 10 eksi eksi 5. Eksi eksi artı eder. Yani eksi 10 artı 5'ten buradan da eksi 5 olur. En az eksi 5, en çok 5. Doğru. Şimdi gelelim. M bölü K oranı bir rakamdır. 10 bölü 5 2 bir rakam. Eksi 10 bölü eksi 5 2 yine bir rakam. Doğru. Dikkat edin. Burada tam bölünüyordur ama işaretine dikkat etmezsiniz. Sayı 3 değil eksi 3 çıkar. İşaretinize dikkat etmediğiniz için 3'ü görür rakamdır dersiniz. Başka bir soruda bu tarz bir şaşırtmaç olabilir. Mutlaka ki dikkat ederek ilerleyin. Şu an böyle bir şaşırtmaç yok. 1, 2, 3 cevap E şıkkı. Ben soruları biraz uzun çözüyormuşum gibi geliyor size. Hayır, ben soruyu çözerken çok konuşuyorum. Olay bu sadece. Orada mesela diskriminant da anlatıyorum. Bu yüzden. Bu yüzden aslında benim yaptığımın yanlış bir şey olduğunu düşünmüyorum. Öğrenci o an kulak arkasında bir diskriminantı da tekrar etmiş oluyor. Siz çözerken merak etmeyin. Örneğin bu soru 3 dakika mı tuttu? Siz 1,5 dakikada hatta 1 dakikada çok rahat çözersiniz. Bu benim anlatımımdan kaynaklı. Şimdi gelelim. Evet, bir soru daha var. Bu bir dursun. Şuna bir geçmek istiyorum. Çünkü bu sanki bu güzel bir soru da en sona mı bıraksam? Şu stilde bir soru arayacağım da. Hazır elimdeymişken ama böyle de bir soru yok herhalde ya. Neyse o zaman. Yokmuş. Şundan başlayalım. Eşitsizlik sisteminin gerçek sayılardaki çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ilk olarak şu arkadaşı sonra şu arkadaşı çözeceğiz. Çözüm kümelerini bulacağız. Kesişimlerini alacağız. Şimdi ilk olarak yıldızdan başlayalım bu denklemden. Şuranın kökü ne? Eksi 5. Buranın kökü ne? 3. Tamam. O zaman köklerim eksi 5'e 3. Tabloyu hemen yapıyorum. Artı, eksi. Artının eksiye bölümü eksidir. Eksiyle başlıyorum. Eksi, artı, eksi. Küçük eşit 0 demiş. Yani şurayla şurayı alıyorum. O halde çözüm kümesi. Eksi sonsuzdan geliyorum. Eksi 5 dahil mi? Dahil, küçük eşit demiş. Birleşim. Eksi 3 dahil mi? Normalde dahil olması gerekir. Ama şu an paydayı 0 yapıyor. O yüzden dahil değil. Artı sonsuz. Güzel. Yani burada hangi değerler var? Bakın bir bakalım. Neler alıyor burası? Geliyor tam sayı olarak yazacağım. Eksi sonsuzdan geliyor. Mesela eksi 7, eksi 6, eksi 5. Duruyor burada. Bakın 3'ü de almıyor mesela. 4, 5, 6, 7 gidiyor böyle. Dikkat edin tabii ki aradaki işte köklü ifadelere, aradaki işte rasyonel a bölü b şeklinde yazılabilen 1 bölü 2'ler, eksi 5 bölü 2'ler bunların hepsini alıyor. Ben sadece tam sayılardan da hangilerini aldığını göstermek istedim. Şimdi anlayacaksınız sebebini. Geçiyorum diğerine. Şurayı açtım. X kare eksi 4x artı 4 eksi 16'dan eksi 12 küçük eşit 0. Şimdi çarpanlarını ayırıyorum. 6'ya 2 olur. 6 kere 12 farkı 4'tür. Eksiyi de şuraya verdim. Yani kökler eksi 2'ye 6. İşaret pozitif artı, eksi artı. Yani küçük eşit şuraya alıyorum. Eksi 2 buraya dahil mi? Dahil.
6 buraya dahil mi? Dahil. Yani çünkü tanımsız yapmıyorlar. Yani çözüm kümesi nedir? Eksi 2'ye 6. Mesela buranın da yine aldığı o tam sayı değerlerini bir yazalım. Eksi 2'den başlıyor. Eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın dikkat edin. Bunu yazma sebebim işte burayı daha rahat görebilmemiz. Bakın eksi 7 burada yok. Eksi 6 burada yok. Eksi 5 buralarda yok. Ne var? Eksi 2 var. O da burada yok mesela. Burada eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2 demiyor ki. Eksi 5'ten sonra kapanmış kapı. O kapı tekrar 3 açık aralıkta açılmış. 3'ü de böyle dış kapının mandalı gibi dışarıda bırakmışlar. O halde şimdi dikkat edin. 3'ü alacak mıyım? 3'ü alacağım. Çünkü ben sadece tam sayılarla uğraşmıyorum. Ama 3'ü açık aralık olarak alacağım. Çözüm kümesi yazayım. Geleceğim geleceğim 6, 7 diye gidiyor. Peki bu 6'da duruyor. Yani 7'si yok bunun. O zaman 6. Peki 6 dahil mi? Tabii ki dahil. İkisinde de var. 6'yı da alacağım. O halde cevabım ne? D şıkkı. Evet. Şimdi gelelim buna. Bu neymiş? Eşitsizliği her x eleman reel sayı için sağlanıyorsa şu ters A harfi her anlamına gelir. Yani reel sayılardaki her eleman için sağlıyormuş bu eşitsizlik. Yani bir kök yok gibi bir şey aslında. N'nin alabileceği en geniş değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi rasyonel bir eşitsizlik sisteminde hepsi için sağlanıyorsa demek ki paydayı sıfır yapan bir şey yok. Paydayı sıfır yapan bir şey yoksa bu ne demektir? Yukarıdan da bir kök gelmemiş, aşağıdan da bir kök gelmemiş. İki ihtimal vardır. Ya yukarıdan da aşağıdan da kök gelmişti. Kusura bakmayın, telefonum çaldı, bakmak durumundaydım. Devam ediyoruz. Kök gelmişti. İşte paydadan da aynı gelmiştir, sadeleşmiştir vesaire. Fakat burada bunların hiçbirine dikkat etmemize gerek yok. Çünkü zaten yukarıda delta küçük sıfır gözle görülür bir şekilde fark ediliyor. Yani reel bir kök yok. Aşağıda da reel bir kök olmayacak ki hiç ben o artı eksi tablosunu yapmak zorunda kalmayayım. Bütün o aralıkta tanımlı olsun, keyfine baksın. Bu da nasıl olur? Delta küçük sıfırken olur. Yani paydanın da deltası küçük sıfırdır. Hemen alıyorum deltayı. Eksi 3'ün karesi 9. Eksi 4 çarpı 3 12n çarpı 2 eksi n. Bu arkadaş küçük sıfırmış. Bunu çözeceğim. 9 eksi 24n artı 12n kare. Şimdi buranın hepsi zaten 3'e bölünür. Bir böleyim. 3'e böldüm. 4n kare eksi 8n artı 3 eşittir sıfırdan kökleri bulup tabloyu yapacağım. 2n'e n, 2n tabii ki. 3'e 1, 6, 7, 8. Şöyle olsa evet. Eksi 6n, eksi 2n, eksi 8n. Güzel. N nedir? 3 bölü 2. N nedir? 1 bölü 2. Küçükten büyüğe doğru yapıyordum tabloyu. 1 bölü 2'den 3 bölü 2'ye. Tabloyu yaptığımda. Ne olacak? Artıdan mı başlıyorum? Artıdan başlıyorum. Çünkü 12n kare, 4n kare pozitif yani. Artı, eksi, artı. Delta küçük sıfır olanı demiştim. Küçük olan kısmı alıyorum. Burası açık aralık mı, kapalı aralık mı? Delta küçük sıfır. Yani açık aralık 1 bölü 2, 3 bölü 2. Cevap B şıkkı. Peki şimdi devam edelim.
Evet, bir soru daha var. Aa, bu bir ÖABT çıkmışa acayip benziyor ya. Çok çok benziyor. Bunu bir yıldız koymak istiyorum. Eşitsizliğini sağlayan kaç tane doğal sayı vardır? Şimdi bunu ilk olarak bu arkadaşı buraya atarak çözmek istiyorum. Ne demiştim? Eşitsizliklerde içler dışlar çarpımı yapmayın. Bunu buraya atalım. 1 bölü 2x eksi 4 eksi 1 bölü 3x eksi 5 küçük eşit 0. Hemen payda eşitliyorum. 3x eksi 5 eksi 2x artı 4. 3x, 2x, x, x eksi 1 burası. Şurasını 2 parantezine alsam ya da almayayım. 2x eksi 4 çarpı 3x eksi 5 de burası. Küçük eşit 0. Köklere bakıyorum. X eşittir 1 bir kök. Şurası x eşittir 2 diğer kök. Şurası da x eşittir 5 bölü 3 üçüncü kök. Tabloyu yapalım. 1, 5 bölü 3 2'den küçük bir sayıdır ve 2. Şimdi bakıyorum pozitif, pozitif, pozitif. O halde pozitifle başlıyorum. Artı, eksi, artı, eksi. Küçük eşit demiş. Yani aslında şuralardan bahsediyor bana. Ama soru daha başka bir soru. Soru diyor ki eşitsizliğini sağlayan kaç tane doğal sayı vardır? Şimdi şurası sağlıyor. Buradaki doğal sayı 0. Alabilirim. 1 dahil mi? Bakın küçük eşit dediği için dahil. Ama 1'e bir dikkat ediyorum. Paydayı 0 yapıyor mu? Bakıyorum yapmıyor. 1'i aldım. Geldim. Burada zaten bu 1,6 küsür bir sayı. Yani burada zaten bir doğal sayı yok. Geldim bir sonraki doğal sayı olan 2'ye. 2 de normal şartlarda dahil. Ama yine bakıyorum paydayı 0 yapıyor mu? Bakın şurayı 0 yapıyor. Dolayısıyla nedir? Dahil değildir. Almam. Yani kaç tane doğal sayı vardır bu eşitsizliği sağlayan? 2 tane doğal sayı vardır. Cevap B şıkkı. Evet, sorularla devam edelim. A ve B pozitif gerçel sayılar olmak üzere 2 adet denklem vermiş. Bu denklemlerden her birinin çözüm kümesinin eleman sayısı 1 olduğuna göre A artı B toplamının alabileceği farklı değerlerin çarpımı. Şimdi birinci denklem ikinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklem. İkinci denklem keza yine öyle. O zaman iki tane kökünde olması gerekiyor. Fakat iki kök yok demiş soru. Bir kök var demiş. Bu nasıl olur? Kökler çakışıksa yani aynıysa yani delta eşit sıfırsa. Yalnız bu bir denklem sorusu. Yani bunu sanırım yanlışlıkla buraya aldım. Fakat yine de çözelim. Delta sıfır eşitse buranın deltası ne olur? A kare eksi 4b eşit 0. Buradan a kare 4b'ye eşit olur. Geldim buna. B artı 3'ün karesi yani b kare artı 6b artı 9 eksi 4a kare eşit 0 ise hatta 4a kare değil. Bir de kendisi yok. A, 4a kare doğru. 4a kare b kare artı 6b artı 9 eşittir 4a kareye. Tamam. İşte şimdi ben a kare yerine 4b yazarsam burası 16b olur.
Bu 16b'yi de buraya yollarsam b kare eksi 10b artı 9 eşit 0. Çarpanlarına ayrılır mı? Tabii ki ayrılır. Buradan b 9 veya b 1'dir. Şimdi b 9 için, b eşittir 9 için a kare ne? 4b'den 36. A ne? Artı 6 veya a ne? Eksi 6. Fakat a ve b pozitif gerçek sayılar demiş. Dolayısıyla eksi 6'yı alamam. Geliyorum b eşittir 1 için a kare 4 kere 1'den 4. A ne? 2. A ne? Eksi 2. Fakat eksi 2 alamam. Şimdi o halde a artı b ne olabilir? 9 artı 6'dan 15 olabilir. Veya 1 artı 2'den 3 olabilir. Alabileceği farklı değerlerin çarpımı da 15 çarpı 3'ten 45'tir. A, B, C ve D gerçel sayılar olmak üzere eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini bulmak için aşağıdaki tablo yapılarak çözüm kümesi eksi 2, eksi 1, 4'e 6 kapalı aralığı seçilmiş. Buna göre A artı B artı C artı D toplamı kaçtır? Şimdi burada birinci sırada birinci denklem, ikinci sırada ikinci denklem olmak zorunda değil. Veya A, B'ye, özellikle A ile C'ye daha doğrusu pozitiflik şartı da katmamış. Dolayısıyla ilk olarak bunları belirlemem lazım. Mesela desem ki A da pozitif olsun, C de pozitif olsun. A birinci sıranın, C ikinci sıranın. A pozitifse A artı, eksi, artı, artı. Şurası çizilmiş, pardon. Geliyorum ikinci sırada eksi demiş. Yo, buna da artı dedim, pardon. Artı, eksi, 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 artı. Sağlıyor mu? Birincisi için pozitif, ikincisi için negatif. Evet, birincisi için pozitif, ikincisi için negatif. Evet, sağlıyor. O halde bakalım. Belki budur. Eksi 1'e 4 birinci sıradakinin kökleri. X artı 1, x eksi 4'tür o zaman. X kare eksi 3x eksi 4 olur. Arkadaşlar burayı aslında 3'lüye genişleterek 12 yapabilirsiniz. Ama asla artı 12 yapamazsınız. O zaman denklemi eksiyle çarptığınız için denklem değişir. Başka bir denklem olur. Dolayısıyla başta burası sağlamıyor. Şimdi ben bunun tam zıttını düşünürdüm açıkçası. Bir tanesinin yerini değiştirmektense şunu derdim. İkisi de yer değiştirsin. Zaten şuradan bir eksi muhabbeti var. Belki o kolayıma gelebilir. Aynı zamanda A da C de küçük sıfır olsun. Şimdi ikisi yer değiştirdi. Yani burası Cx kareli başlayan. Burası da AX kareli başlayan. Tamam. Cx kareli başlayan ne dedim? C sıfırdan küçük. Yani eksi, eksi, artı, eksi, eksi. Tamam. A sıfırdan küçük, eksi, artı, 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 eksi. Şimdi A'lı başlayan pozitif, C'li başlayan negatif güzel. A'lı başlayan pozitif, C'li başlayan negatif güzel. Sağlıyor. Bakalım kendileri de sağlayacak mı? C'li başlayanlarda kökler eksi 1'e 4. Yani yine çarpacağım. X kare eksi 3x eksi 4 elde edeceğim. Burayı 24 olması lazım. Eksi 6 ile çarpıyorum. Eksi 6x kare artı 18x artı 24. Bakın Cx kare demek ki C eşittir eksi 6. Zaten C'yi sıfırdan küçük seçmiştim. Dx, D 18. Bu 24 de 24. Şu anlık sağlıyor ama umarım bu adımda bozmaz. Ax kareliye bakıyorum. Kökleri ne? Bu arkadaşın kökleri de eksi 2'ye 6. Yani x artı 2'ye x eksi 6. Hemen dağıtıyorum. X kare Artı 2x, eksi 6x'ten eksi 4x, 6 kere 2, 12, eksi 12. Burayı da eksi 1 ile çarpacağım. Eksi x kare artı 4x artı 12 olacak. Şimdi o halde A baş katsayısı eksi 1. B ne? 4 artı 12 de artı 12'yi sağlıyor. Benden ne istiyor? A artı B artı C artı D toplamı 18, 4 daha burası 22'dir. Eksi 6 eksi 1 daha burası da 7'dir. 22, 2 geri geldim 20, 5 daha geri geldim 15. Cevap A şıkkı. Evet. Fonksiyonu almış, eşitsizliğin içine koymuş. Mükemmel. Çözüm aralığını soruyor bize. Nasıl yapardık? Fog'u yazarım. Denklem oluştururum. Çözerim. Fog ne? X gördüğüm yere G'deki o x artı 4'ü yazacağım. Hemen bir karesini alayım. X kare artı 8x artı 16. Bir de 5x. Dağıtıyorum. Artı 5x artı 20. Yani burası x kare artı 13x artı 36. Çarpanlarına ayrılmaz gibi duruyor. 6 yapamam. 18'e 2 olmaz. 12'ye 3 hiç olmaz. 9'a 4. 9'a 4 olur. X, x 9'a 4. O halde x eşittir eksi 9 bir kök, x eşittir 4 diğer kök. Tablosunu yapalım. Eksi 9, eksi 4. Pozitif artı, eksi artı. Benden ne istiyor? Büyük eşit 0 olan kısım. Yani şurayla şuraya. Çözüm kümesi. Eksi sonsuzdan eksi 9'a geldim. Dahil kapalı. Eksi 4 artı sonsuza doğru gitti. Güzel. Şimdi geldim GOF'a. GOF'da şimdi x gördüğüm yere x kare artı 5x yazacağım. Artı 4. 4'e 1, x'e x. Yani kökler eksi 4'e eksi 1. Güzel. Yine pozitiften başlıyorum. Bu kez küçük eşit olan kısmı alıyorum. Yani çözüm kümesi eksi 4 dahil eksi 1. Şimdi ikisinin ortağını alacağım. Bunu almakta zorlanıyorsanız birinci çözüm kümesindeki tam sayıları bir yazalım. Mesela eksi 11, eksi 10, eksi 9'da kapı kapanmış. Tekrardan eksi 4'te açılıyor. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 şu şekil gidiyor. Bunda ise eksi 4'ten başlıyor dahil. Eksi 3, eksi 2, eksi 1 şu şekil gidiyor. Şimdi bu ikisinin ortağı. Eksi 4, eksi 3, eksi mesela 9 yok. Burada yok. Mesela şurası gitti. Eksi 4 var mı? Var. Eksi 1 var mı? Var. Burası var mı? Yok. Gitti. Yani aslında şunun kendisi eksi 4'e eksi 1 E şıkkı. Bir nevi şu şunun alt kümesi de diyebiliriz. Cevap E şıkkı. Evet, biraz daha ilerleyelim bakalım. X gerçek sayısı için bir eşitsizlik vermiş. Büyük 11 olduğuna göre x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Güzel bir soru. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yapılır mı? Burada yaptığınız şey içler dışlar çarpımı da değildir bir nevi. Burada sayıları çarpacağım için yapılır. İşte tam olarak demek istediğim de buydu zaten. Mesela eksi 3. Ben ne yapacağım? Denklemim eksi 3 ile çarpacağım. Çarpacağı için yön değiştirecek. Burada eksi 3'ün eksisini gördüğüm için bunu akıl edebiliyorum. Ama orada x'li bir ifade gördüğümde bunu bilemiyorum. Bu yüzden zaten içler dışlar çarpımı yapmak bir risktir. Şimdi asıl konumuza dönelim. Her tarafı eksi 3 ile çarptım. 4x eksi 1 küçük eksi 33.
4x küçük eksi 32. X küçük eksi 8. X'in alabileceğim büyük tam sayı değeri. Bu kadar kolay bir soruyu niye buraya koymuşum ya? X küçük eksi 8 ise x en büyük eksi 9 tam sayı değerini alabilir. Yine de bu 3 adımda bir denemede çıktı sanırım ya. Yani bir denemeden de bir soru yani. Çıkar mı? Çıkar. Niye çıkmasın? Eksiyle çarpmayı unutursun. Bir şey yaparsın. Düşen düşer. Allah düşmeyenlerden <laughs> olmamızı nasip etsin. Eşitsizlik sistemini sağlayan kaç tane x tam sayı değeri vardır? Bakın işte burada. Burada içler dışlar çarpımı yapmayın. İlk bunu alıyorum. 1 bölü x artı 2 eksi 3 büyük eşit 0. Düzenliyorum. 1 eksi 3x eksi 6. Hemen bir düzenleme daha yapıyorum. Eksi 3x eksi 5 bölü x artı 2 büyük eşit 0. İlk olarak x eşittir. Bakın 5 bölü eksi 3'ten eksi 5 bölü 3. Sonrasında x eşittir eksi 2. Şimdi eksi 5 bölü 3, 5 bölü 3, 1,66 küsür bir sayı. Eksili ise eksi 1,66, eksi 2 daha küçük. Eksi 2, eksi 5 bölü 3. İşaretlerime bakıyorum. Eksinin artıya bölümü eksidir. Eksi, artı, eksi. Büyük olan kısmı istiyor. Şurası. Şimdi eşitlik var mı? Var. Yani şurası eksi 2'ye eksi 5 bölü 3. Ama dikkat ederseniz eksi 2'yi dahil edemem. Çünkü paydayı 0 yapıyor. Güzel. Geldim şimdi diğer eşitsizlik sistemine, yani ikincisine. Yine bir arkadaşı diğer tarafa atıyorum. 2 bölü x eksi 1, eksi 1 bölü x artı 1 büyük 0. Şimdi burayı x artı 1 ile çarpacağım. 2x artı 2 eksi x eksi eksiden artı 1. Düzenledim. X artı 3 bölü. Burası zaten 2 kare farkı olacak. Büyük 0. Köklerine bakıyorum. Eksi 3 bir kök, 1 bir kök, eksi 1 diğer kök. Eksi 3, eksi 1, 1. Pozitif, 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 artı, eksi, artı, eksi. Burada ne? Büyük olan kısımları istiyor. Şimdi bu ikisini de sağlayan, önemli olan bu. Bu ikisini de sağlayan. Şimdi burayı sağlayan tam sayılara baktığımda eksi 1 alamam, paydayı 0 yapıyorum, eksi 3 alamam, sınır dahil değil ikincisinde. Eksi 2 alırım. Bundan sonrasında 2, 3 gider gider gider. Fakat bu arkadaşla bu arkadaşın ortak çözümü bizim için önemli olan. İşte buna dikkat etmeliyiz. Mesela şuna birincisi diyeyim, şuna ikincisi diyeyim. Birincisindeki o tam sayıları bir yazalım yine. Eksi 2 dahil değil. Burada zaten arada <laughs> pek bir tam sayı yok. Bu boş küme bu ya. Sağlayan yok. Bunda bunun ortağı yok çünkü. Boş küme arkadaşlar bu. Boş küme. Sağlamıyor çünkü bir ortağı yok. Zaten bunu bu aralıkta sağlayan bir <laughs> tam sayı da yok. Eksi 2'yi alamam. Paydayı 0 yapıyor bu arkadaş. Dolayısıyla zaten bununla bir ortak bir tam sayı otomatikman yok. Dolayısıyla eşitsizlik sistemini sağlayan x tam sayı değeri yok. A şıkkı.
Evet, güzel bir mutlak değer sorusu eşitsizlikle katılmış içine. 2026 ÖABT ikinci soru. Sorabilir, sever zaten mutlak değeri çıkmıştır, çözmüş olan arkadaşlar biliyordur. Birden farklı metotla çözebilirsiniz bu soruyu. Nasıl çözerdim? Mesela şöyle yazardım. 2x eksi 1 bölü x eksi 2 küçük eşit 1. İlk olarak derdim ki şu arkadaş, yani ilk olarak ikisi de artı artı çıksın. 2x eksi 1 bölü x eksi 2 eksi 1 küçük eşit 0. 2x eksi 1 eksi x artı 2 bölü x eksi 2 küçük eşit 0. X artı 1 bölü x eksi 2. Kökler ne? Eksi 1'e 2. Hemen hızlıca tablomu yapıyorum. Artı, eksi, artı. Ne istiyor benden? 0'dan küçük olan kısmı, yani şurayı. Dikkat ederseniz eşitlik var ama 2 buranın paydasını 0 yapıyor. Dolayısıyla ne olacak? Eksi 1'e 2 olacak. Eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayısı demiş. Eksi 1 alırım, 0 alırım fakat 1'i alırım, 2'yi almam. Mesela bu bir ihtimal. Geldim diğerine. Birincisi eksi, ikincisi de eksi çıksın. Yani önüne eksi alıyor. Eksi 2x artı 1 bölü eksi x artı 2. Yolladım bunu yine buraya. Eksi 2x artı 1 artı x eksi 2. Düzenliyorum. Eksi x eksi 1 bölü eksi x artı 2 küçük eşit 0. Buradan x eşittir 1 bir kök. X eşittir 2 diğer kök. 1'e x eşittir eksi 1 bu sırada pardon. 2 diğer kök. Dikkat ederseniz eksi, dikkat ederseniz eksi böldüm artı olur. Artı, eksi, artı. Şimdi buradaki tam sayılara bakarsam eksi 1 var, 0 var, 1 var, 2 dahil edilmez. Zaten arkadaşlar şimdi bu sorunun sonunda size bir taktik de vereceğim. Hatta şimdiden vereyim. Aslında bakış sıranız <coughs> çok özür dilerim önemlidir. Artı artının verdiği durumla eksi eksinin verdiği durum genelde aynı olur. Artı eksi ile eksi artının verdiği durum da genelde aynı olur. Bu yüzden ben mesela sınavda direkt artı artıya bakar bir de artı eksiye bakar geçerim. Şimdi bakalım. Artı eksi. Birincisi aynen çıkıyor. 2x eksi 1 bölü. İkincisi ön eksi alıyor. Yani 2 eksi x oluyor. Eksi 1 küçük eşit 0. Hemen dağıtıyorum. 2x eksi 1 eksi 2 artı x. 3x eksi 3. Tamam. Bölü 2 eksi x. Şimdi buranın köklerine baktığımda 3x, x 3'ten x1 bir kök, x2 diğer kök. 1'e 2. Aslında buna artık devam etmeye gerek yok. 1 ile 2 arasında zaten şey yok. Yani artı mı eksi eksi artı eksi. Şimdi eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayı değeri vardır? İşte bu ilginç. Bu ihtimal olamaz. Neden olamaz? O zaman sonsuz tane tam sayı değeri yazarım ben buradan.
Otomatikman soru düşer. Demek ki eksinin artıya bakmaya hiç gerek yok. 2 eksi x değil mi? Şu kökleri yanlış almadım. Birinin işareti pozitif. Diğerinin işareti negatif. Artının eksiye bölümü eksi, eksi artı eksi. Bu ihtimalle buraya sonsuz tane tam sayı değeri çıkar. Eşitsizliğin sağlayan kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Aa, gerçi şu olur arkadaşlar. Bütün şartları sağlayan muhabbeti var ya. Şimdi burada sonsuz tane tam sayı değeri ben buraya yazarım. Hatta eksi ve artıdan da yine sonsuz tane tam sayı değeri muhabbeti gelir. Gelir yani. Burada ben tek tek sayamam bu tam sayıları. Ama benim bulacağım bu farklı tam sayılar bu dört koşulun dördünü de sağlamak zorundalar. Şimdi hatta gelin onu da yapalım. Önüne eksi alacak. 1 eksi 2x. X eksi 2 aynı kalacak. Eksi 1 küçük eşit 0. Hemen dağıtıyorum. 1 eksi 2x eksi x artı 2. Düzenliyorum. Eksi 3x artı 3 bölü x eksi 2. Bakın 3x 3'ten x 1 x eşittir 2. 1'e 2. Bu kez eksi burada artı burada. Eksi artı eksi. Yani yine aynı. Pardon şuralar şuralar. Şimdi önemli olan kısım şu. Buradaki tam sayı değerlerine bir bakalım. Mesela eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1. Geldim 2 dahil mi? Dahil ama paydayı 0 yapıyor mesela. 3, 4 gidiyor. Keza burası için de aynı. Buradakilere bakıyorum. Eksi 1, 0, 1. Eksi 1, 0, 1. Eksi 1, 0, 1. Şimdi bu eksi 1, 0, 1'den herhangi birinin paydayı 0 yapma gibi bir durumu zaten yok. İşte dördünü de sağlayan bunlar. O yüzden eşitsizliğini sağlayan 3 farklı tam sayı değeri vardır derim. Devam edelim. Tabii başka soru var mı? Başka soru yok. Güzel. Burada duralım o zaman. Ay bunu çok hızlı çözdüm. Umarım bir yerlerde eksileri artıları karıştırmamışımdır. Sanmıyorum. İnşallah da karıştırmamışımdır. Kendime güvenemiyorum. Burada artık noktalayalım. Eşitsizliklerle ilgili yoğunluklu ÖABT alanında bolca soru çözdüğümüzü düşünüyorum. Tam da aslında bu videodaki benzer soruların çıkmasını muhtemel olarak görüyorum. Diğer konularla devam edeceğiz. Diğer videolarda mutlak değer polinom çözülecek. Sonrasında yavaş yavaş artık analiz kısmına geçilecek. O halde kendinize çok çok iyi bakın. Başarılar dilerim. Hoşça kalın.